Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ergün Gör. Bugün sizlerle birlikte teknoloji editörlerinin hayatına nadir gelen çok heyecanlı ürünlerden bir tanesini inceliyoruz. Sayısız laptop incelemesinden sonra nihayet farklı bir şey görmek beni çok mutlu ediyor. Farklı bir şeyden kastım da Asus Zenbook Duo arkadaşlar. 2024 model bir laptop. Normal bir laptop. Açıyorum. Standart klavyesi olan, ekranı olan, bir bilgisayardan aradığınız temel işlevleri veren bir laptop. Ama sonra buradaki klavyesini bu şekilde şuradan alıyorum, kenara alıyorum. Klavye mıknatıslı bir şekilde buraya yapışmış. Önüne koyuyorum. Artık iki tane ekranım ve halen kullanabildiğim Bluetooth bir klavyem var. Hatta bu iki ekranı normal böyle karşı tarafta çift ekran gibi kullanmanın ötesine geçip yan bir şekilde bir kitapmış gibi de kullanabiliyorum. Dikey moda geçiyor. Bu şekilde dümdüz masanın üzerine de koyabiliyorum. Bunun ötesinde dümdüz kullanmak istemiyorum. Webcam göz hizama gelsin istiyorum. Kendi altında bir tane standı var. Bu standı açıp masanın üzerine böyle koyduğum zaman çift ekran, webcam göz hizasında, klavye ise kablosuz olarak elimin altında artık bambaşka bir kuruluma sahibim. Özetle rüya gibi kullanım senaryoları olan Asus Zenbook Duo'ya gelin birlikte bakalım. Bu kullanımlar gerçekten heyecanlı olduğu kadar mantıklı mı? Pratikte nasıl işliyor? Hafta sonu denedim. Deneyimlerimi sizlere anlatacağım şimdi. Şu an koltuğa oturdum. Önüme bir tane yüksekliğe ayarlanabilir laptop sehpası çektim. Şu ayırdığım klavye zaten tüy gibi inanılmaz hafif bir şey. Ve touchpad'i istersem böyle kablosuz uzaktan Bluetooth ile kontrol edebiliyorum. Bu nerede güç alıyor? İçerisinde minik bir bataryası var arkadaşlar. Şu arkada bakın mıknatıslı böyle temas eden bir nokta var. Gayet güzel incecik klavyeyi ne yapıyorsunuz? Şuraya yapıştırdığınız zaman ikinci ekran tekrar klasik bir laptop haline alıyor. Bıraktım ve böyle oturdu. Hatta birkaç defa daha göstereceğim. Çok güzel bir şey bu. Şuradan ayrılıyor. Şuradan ayırmaya kalkarsanız ayrılmıyor. Direnç gösteriyor. Şuradan ama böyle mıknatıslar yukarıda zayıf ya da yok. Şöyle tık tık oturdu. Açma kapatma tuşunu şuraya koymuşlar. İçeriye doğru basılıyor. Böylece yanlarda filan basılma sorunu da olmuyor. Ekranın içerisinde batarya ışığını da koymuşlar. Şuraya açma kapatma ışığını koymuşlar. Menteşeleri buraya koymuşlar. Çok güzel olmuş. Zaten ekran böyle geriye doğru daha da 180 dereceden fazla da yatıyor. Şöyle kapattığınız zaman normal laptop oluyor. Açtığınız zaman çift ekran oluyor. Aradan şu sandviç kalınlığı da sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, normal laptop klavyesini ayırmışlar. Alta bir ekran daha koymuşlar. Aslında bu çok ince bir bilgisayar.
Normal laptoplardan tabii ki biraz daha kalın hale gelmiş. Yani Asus'un ZenBook serisindeki Ultrabook'lardan ama iki tane ekranı çantada taşımıyorsunuz da böyle tek bir cihazı elinize alıp gezdirebiliyorsunuz. Bu eli alıp gezdirebilme olayı o kadar büyük bir fark ki. Yani çantaya ikinci bir ekran atmak yerine her yerde çift ekranla çalışabiliyorsunuz. Ve adamlar bunu yaparken bir şey kısmamış. Tam boy HDMI portu var. 3.5 mm portu var. Kocaman havalandırma ızgarası var. Diğer tarafını da çevirip göstereceğim şimdi. Şöyle hemen çevireyim, göstereyim. Bakın burada yine tam boy bir tane USB portumuz var. Thunderbolt portlarımız var. Bir tane de değil, iki tane. Yani dock istasyon bağlayacağım derseniz bağlarsınız. Normal USB bellek bağlayacağım derseniz yine bağlarsınız. Bunlar çok güzel olmuş. Burada yine havalandırma ızgaramız. Burada da dikkat ederseniz klavyenin bağlantısı var. Klavyenin kendisini normalde zaten şarj etmenize gerek yok. O temas noktasından şarj oluyor ama isterseniz buraya da bir tane tip C bağlayıp şarj edebilirsiniz. Bu da Bluetooth'unu açma kapatma tuşu. Uzaktan kullanırken Bluetooth ile bağlanıyor. Bluetooth'un gecikmesi normalde biliyorsunuz wireless'lardan daha yüksek ama herhangi bir önemi yok. İş senaryolarında çok güzel. Zaten ekstradan buna isterseniz klavyede bağlamanıza, fare bağlamanıza da engel yok. Ama ben böyle bir şeye ihtiyaç duyacağını kimsenin düşünmüyorum. Arka tarafı yine şöyle bir detaylı göstereyim sizlere. Arka tarafta herhangi bir port yok arkadaşlar. Arka tarafta yine havalandırma ızgarasının çıkışı var. Yine havalandırması var. Ve alt kısımda şurada kaya gibi metal sesini de sizlere özellikle dinletmekten büyük zevk aldığım Asus Zenbook yazılı, şuraları da diğer yönde de koyabilin diye eğimli yapılmış standı var. Kastım bu. Şuraya kadar şöyle tam açıyla açabiliyorsunuz. Yani isterseniz laptopu bu şekilde de teorik olarak açmanız mümkün. Ne kadar pratik olur o sizin kullanımınıza kalmış. Adamlar entegre standı alt kısma koymuş. Hem çok güzel hava alıyor hem laptopu her masa koşulunda farklı şekillerde kullanmanıza imkan sağlıyor. Şöyle kapalı halinde göstereyim. Şu şekil kapattığınız zaman alta oturuyor. Evet, kasanın altında, elimin altında hissedilir ama şu ayakların daha altında kaldığı için elime takılmıyor. Şurada da parmağımı yerleştirebileceğim bir yer var. Bu şekilde tık diye açabiliyorum bunu. Ve istediğim gibi masanın üzerine yerleştirebiliyorum. Şimdi yan çevireceğim. Masanın üzerine şöyle koyacağım. Bakın, laptop yükseltme, laptopu dikey koyma standı. Ekstra bir şey almaya ihtiyacınız yok. Soğutma, havalandırma harika. Ve bunun açısını yani bu şekilde tutabileceğiniz en dik konuma kadar, şuraya kadar bile ayarlayabiliyorsunuz. Ekran zaten Ama şöyle eğimli olsun, daha da eğimli olsun derseniz nereye kadar eğebiliyorsunuz? Buraya kadar da eğebiliyorsunuz. Laptopunuzu yine standlı şekilde kullanabilirsiniz. Ben bunu çok sevdim. Ekstra hiçbir şey taşımadan her şey bir arada bir laptop oluyor bu. Çift ekranlı ve masada istediğiniz konumu alan bir cihaz oluyor. Ben bunu niçin kullandım? Ben bunu 4 saatlik Zoom görüşmesi için kullandım. Pili laptopun yine bitmedi arkadaşlar. 4 saat Zoom görüşmesi yaparken de şu standı dikey konuma getirip webcam'i göz hizama getirdim. Kendime doğru çevirdiğim zaman benim arkadan, benim bakış açımdan bakın. Bunu daha iyi anlayacaksınız. Ekran değiştirdiğinizde böyle bir geçişte bir küçülüp büyüyüp hangi moda geçme arasında bir geçiş oluyor. Onu söyleyebilirim. HDR hazır ekran. Yani içerisi karanlık stüdyo çekim koşulları ama bu OLED ekranların muazzam görüntüsüyle birlikte kamerada arkamdaki şömineyi çeken kamerayı görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Zoom görüşmesi yaparken bir laptop standında laptop ile böyle göz teması kurarak konuşabilirsiniz. Alt ekranda başka bir şeyler olabilir, üst ekranda başka bir şeyler olabilir. Gerçekten muazzam bir çalışma imkanı sunuyor size. İki ekran ile çalışmanın verimliliğini masa üstünde bilenler bilir. Artık bunu laptopa da getirmiş. Ha, hızlı yazmam lazım. Şu ayrık olmasın, birleşik olsun. Ben klasik laptop alışkanlığıma geri döneceğim. Arkadaşlar, klasik laptop alışkanlığınıza geri döndünüz. Yani hangisi diye seçim yapmanıza gerek yok. Bu acaba benim elimde dağılır mı, kopar mı, yolda düşürür müyüm, çantaya sığdırabilir miyim, yanıma almayı unutur muyum demenize gerek yok. Klavyeyi tekrar içine koydunuz. Tekrar bu şekilde kapattınız. Olay bitti. Bu bir laptop. Bu kadar kullanışlı ve güzel bir cihaz yapmış Asus. Gerçekten inanılmaz beğendim. Kasası zaten metal, zaten bir Zenbook. Ürün inanılmaz şık, inanılmaz güzel. Şimdi bir de işin teknik detaylar kısmına bakalım. Yani bu kasa ve esas kullanım senaryosuydu zaten anlatılacak olanlar ama yine de içerisinde güçlü bir işlemci var. Biraz da ondan bahsedeyim. Bir de yaptığım pil testini göstereyim sizlere. Arkadaşlar, teknik özellikleri size görev yöneticisi üzerinden göstermek istedim. Bu 16 çekirdek ve 22 threadli bir işlemci. Yani şu kadar ince bir laptop yapıp içerisine 16 çekirdek sığdırmayı da Intel Core Ultra 9 185H ile başarmışlar. En son teknoloji bir işlemcimiz var. Dokunmatik olduğunu zaten parmak izlerinden görebilirsiniz. Daha da az parmak izi kalsa daha da güzel olacak ama 32 GB belleğimiz var ve 7467 MHz frekansında. Row of Chips'i gördüğünüz zaman şunu anlayabilirsiniz. Bu lehimli RAM'e sahip. Yüksek frekanslara daha rahat çıkıyor ama RAM'i değiştiremiyorsunuz. 32 RAM de zaten bu cihazın ömrünü fazlasıyla uzatacaktır.
4 sene diyorlar genelde ama 8 sene ve ötesinde kullananlar da oluyor bu tür cihazları. Yine de 5 senede bir pilin değişmesi gerekiyor. 2 TB depolaması var. NVMe Western Digital PC SN740 kullanılmış. Gayet güzel bir SSD arkadaşlar. Depolamada da herhangi bir değişiklik yapmaya ihtiyaç duymayacak kadar bol depolamaya sahip bize gelen model. Wi-Fi Intel AX211, Wi-Fi 6E var. 6 GHz bandına da bağlanabiliyor. Bir taraftan da şöyle bir speed test yapacağım. Şunu şöyle aşağıya açayım. Evet arkadaşlar, canlı olarak gigabitlik hattımızdan 700'e 700 gibi bir hız aldık. Gayet güzel. Ofiste herkes kullanırken bu hızı almak ve bir yandan size şu Wi-Fi üzerinde AX211 yongası üzerine canlı göstermek gayet güzeldi. Peki GPU kısmında ne var derseniz, GPU kısmında Intel Arc Graphics var. Bu Intel'in kendi yeni nesil ekran kartı, dahili ekran kartı. HD Graphics'in yerine yeni nesil bir çekirdeği var. Ama daha büyük bomba ne biliyor musunuz? Neural Processing Unit. Bu sistemin içerisinde artık bir yapay zeka işlem birimi var ve Intel bu işi biliyor. Intel bunu fuarda CES'te de gösterdi. Sizlere CES videosunda da değerlendirmesini de anlattım. Bu yapay zeka birimi bu kameradaki görüntüyü işlemekten tutun da farklı ayarlara kadar her şeyi etkiliyor. Nasıl? Şöyle göstereyim. Çift ekranın avantajları. Ya bu arada isterseniz şöyle tutup klasik sağ sol da yapabiliyorsunuz. Hop, şöyle sağ da yapabilirsiniz. Yani 3-4 tane şeyi de aynı anda yerleştirmek mümkün. Üstteki ekranı da alttaki ekranı da istediğiniz gibi verimli kullanabilirsiniz. Asus'un buradaki ayar Device Settings sunan My Asus uygulaması sayesinde sizlere Battery Care mod var, Performance mod var, Standard mod var, Hibernate Helper var, Memory Allocation var, AI Noise Cancelling mikrofon var. Yani anlat anlat bitmeyecek 1 milyon ton daha teknoloji var arkadaşlar. Birkaç tane de test paylaşayım, daha iyi anlaşalım. PC Mark'ın batarya testi %50 ekran parlaklığında, %20 ses seviyesinde Modern Office'te 12 saat 11 dakika verdi arkadaşlar. Çok fazla şey kullanacaksanız, çok yoğun kullanacaksanız da dediğim gibi 4 saatlik ben Zoom görüşmesinden sonra %20 bataryasının kaldığını gördüm ve Zoom görüşmesini göz hizasında yaptım. Deneyimim çok iyiydi. Test sonucu da çok iyi. Bu sistem gayet canavar bir sistem arkadaşlar. Yani bunun içerisindeki işlemci, ekran kartı, çift ekran kullanımı ve kullanım senaryoları çok güzel. Kaldı ki bunun klasik bir laptop olmadığını tekrar vurgulamak için şu kullanımı da göstermek istiyorum. Diyelim ki klavyeyi içeriki odada unuttum ama yine kullanmak istiyorum. Hani laptop ya da tablet modunda. Şu sanal klavyeyi getirmek için şunu yapıyorum. İstersen buraya dokunup bir tane de yine dokunmatik pad getiriyorum. Dokunmatik pad sayesinde yine sadece dokunmatik ekran değil, istersen bir touchpad ve klavye olarak da bunu kullanabiliyorum. Bunu kapatırsam daha büyük bir klavye elde ediyorum. Bakın, normal bir şekilde dokunmatik olarak yazımı istediğim gibi yazabiliyorum.
Keza bu Bluetooth klavyeyle aynı anda çalışıyor mu? Şöyle bir bakayım. Hop, Bluetooth klavyeyi açınca otomatik kapandı. Şöyle şuraya bir dokunalım, yazalım bakalım. Evet. Tıkır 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 yazıyor. Aynı anda ikisi de açık oluyor mu? Aynı anda ikisiyle de yazabiliyor muyum? D, R, D, R, D, R. R'ye buradan basıyorum, D'ye buradan basıyorum. İkisini aynı anda da kullanabiliyorum. Eğer yazma konusunda çok iddialıysanız hem sanal klavye hem de Bluetooth klavyeyi aynı anda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ortaya çıkan sonuçlar ne kadar tatmin edici olur, orası size kalmış. Şarj cihazına bayıldım arkadaşlar. 65 wattlık bir şarj cihazı bu kadar mı güzel, bu kadar mı güzel? Cep telefonu şarj cihazı gibi bu kadar mı minik olur? Biliyorum, iki defa güzel dedim. Şu uç kısmını da çevirince şöyle uç kısmı da çevirmeli değişiyor. Ya keşke kutuya ama bunun Amerikan ve İngiliz tipini koysalardı. Ben yurt dışına giderken ekstra bir adaptör taşımak yerine kutudan hemen diğer ucu takardım. Ama bunu genelde satış kolaylığı olsun diye yapmışlar. Türkiye'ye Avrupa tipi ucu koymuşlar. Bunu böyle koyuyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Tık. Diğer ucunda ne var? Tip C var. Yanında da tip C kablosu zaten geliyor arkadaşlar. Mıknatıslı taş gibi güzel bir kablo geliyor beraberinde Asus'un. Şöyle takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Hatta şimdi bunu bir takalım. Bir güçteyken bir performansına bakalım. Size bir tane de canlı benchmark ile işlemci performansını göstereyim. Güzel bir özellikle bir pencerenin kenarından tuttuğunuzda birinci ekrana mı, ikinci ekrana mı götüreceğinizi gösteren bir kısa yol çıkıyor. Nadir de olsa bu ekranın çıkmadığı durumlar olabiliyor. O zaman tavsiyem klavyeyi tekrar koyup ekranı bir kapatın, açın, düzeliyor. Yani en azından bizde öyle oldu. Cinebench 2024'ün sonucunda Multicore 784 ve Single Core 105 puan aldık. Ultrabook sınıfı çok ince ve çift ekranlı bu bilgisayar aynı zamanda performans da verebiliyor arkadaşlar. Alt kısımda da frekansları ikinci ekranda bunu yaparken takip edebiliyorsunuz. Bir yandan da elimde gördüğünüz Asus Pen 2 de kutudan çıkıyor ve isterseniz bir kalem ile de bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bir tablet kullanımı olarak bu da bence çok güzel. Şu şekilde gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle de sizlerle bir diğer Geekbench testini de paylaşayım. Geekbench'te single ve multi-core test sonuçlarımız da burada. Dün Yiğit testi yapmıştı. Şurada yine işlemcinin modelini de görebilirsiniz. Ben de sizlerle şimdi bu testi yaptım. Şöyle performans sonuçlarını göstereyim. Arka plan bulanıklaştırma gibi farklı testler var. Tabii ki bu NPU yapay zeka birimini kullanan uygulamaların artmasıyla birlikte işlemci performansından bağımsız sistemi yormadan çok düşük güç tüketiminde çok yüksek verim almak da mümkün olacak.
Kalemin kendisini de beğendiğimi söylemeden geçmeyeyim. Yani cihaz hem bir laptop, hem çift ekran bir laptop, hem bir dokunmatik tablet, hem de kalem ile kullandığımız tablet olarak işini mükemmel şekilde yapabiliyor. Evet, incelemenin sonuna geldik. Sonuç değerlendirme. Dolby Vision Atmos var. Harman Kardon hoparlörler var. Kasa sağlam. Çift ekran. Tablet olarak kullanıyorsunuz. Ama en önemlisi normal bir laptop olarak kullanabiliyorsunuz. Bir ton böyle ilginç ürün inceliyoruz. Fuarlarda değişik konseptler görüyoruz. Arkadaşlar, bu konsept olmanın ötesinde günün sonunda bana normal laptop lazım, oturup tıkır tıkır yazacağım dediğinizde işi gören bir laptop. İşin diğer kullanım senaryoları buna ek olarak geliyor. Yani ana işini çok iyi yapan bir bilgisayar var. Asus'un tasarımı, konsepti çok başarılı. İçerisinde kullandıkları işlemciden RAM'e, SSD'ye kadar her şey en üst seviyede. Bence her yıl bunun yeni bir modeli gelmeli. Bu devamlılık arz eden benim devamlı bulabileceğim bir laptop olmalı. Bir zamanlar Sony Vaio laptop sevenler, övenler, kullananlar vardı. Kasasından klavyesine kadar çok seviyorlardı. Tamam, Asus ZenBook'larda, Ultrabook'larda zaten o markalaşmayı yakaladı. Ama bu şu an gördüğünüz ürün bambaşka bir şey. Bu çift ekranlı bir laptop olarak çok sıra dışı kullanım senaryoları sunuyor. Çok farklı bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Evet, normal laptop alan kullanıcı kitlesi çok büyük bir kitle. Bu laptopu alacak olan kitle çok daha dar. Çünkü bu çok üst seviye bir sistem. Herkesin bunu alacak durumu olmayabilir. Ya da herkesin buna ihtiyacı olmayabilir. Sadece düz bir tablet, düz bir laptop isteyen de olabilir ama bunu alanlar ve kullananlar, bu cihazı sevenler bence özel bir kulüp gibi ayrı bir kitle olacaktır. O yüzden bunun gerçekten ilerleyen senelerde devamının gelmesini dilerim. Aynısını Asus'un normal çok ince diğer bazı bilgisayarlarında da söylemiştim ama bu çift ekranın kullanımını gerçekten çok beğendim. Özellikle o 4 saatlik Zoom toplantısında dediğim gibi bu yapay zekanın mikrofon ve kameradaki faydasını da gördüm. Normal kullanımda Bluetooth klavyeyi ayırarak bu laptopu uzaktan böyle kucağımda kullanmanın rahatlığının da tadını çıkardım. Yani şöyle kullanabilmek, uzaktan bunu daha sonra ekrana başka bir şeye de bağlayabilmek çok hoşuma gitti. Bu bağlamda sizin de hoşunuza gittiyse, incelemeden memnun kaldıysanız mutlu olurum. Yorumlarda lütfen belirtin. Alperen'e de teşekkür ederim. Sabırla sabahtan akşama kadar ben bu laptopun özelliklerini sizinle gösterirken şuraya bakalım, buraya bakalım, hadi şuna bakalım, hadi bu testi de yapalım dedim. Bu esnada diğer arkadaşların da çekimleri vardı. Stüdyolardan bir tanesini kilitledik. Dışarıda çekim yapmak için bekliyorlar. Ama günün sonunda bu özel bir cihazdı, özel bir incelemeydi. Sizler de beğendiyseniz çok mutlu olurum. Beğenmediyseniz beğenmeyi, paylaşmadıysanız videoyu da sosyal medyada paylaşmayı lütfen unutmayın. Abone olmadıysanız da zile tıklayıp abone olabilirsiniz. Ben Ali Güngör. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.